Evet değerli dostlar, herkese selamlar. Bugün biraz duduk kamışı hakkında biraz bilgi vereceğim. Biraz duduk kamışı hakkında, biraz da duduk kamışın kıskaçları. Bazı arkadaşlarımız, yani birçok arkadaşımız yani kıskaçlarla alakalı sorun yaşayabiliyor. Çünkü bunun sebebi yani duduk kıskacının mey kıskacı yapısıyla aynı olmaması. Bir de duduk kıskaçlarının mey kıskacına göre daha esnek ağaçtan yapılmış olması. Yani böyle bükülebilmesi için bu vaziyette, çünkü esnek ağaçtan yapıyorlar ve kıskaçlar esneyebiliyor mey kamışına nazaran. Elimdeki görmüş olduğunuz duduk kamışı gayet güzel bir duduk kamışı, etli. Saatlerce de çaldım bu kamışı. Otu da güzel, kendisi de güzel, tınısı da güzel. Bazen bazı duduk kamışlarını aldığınız zaman, bu bunun orijinal kendi kıskacı. Takacağım. Kıskaç size mesela kıskacı havada gelebilir. Mesela duduk kamışı size bu vaziyette geldi. Kıskacı da burada. Siz kamışı açtınız. Ben bunu çaldığım için tabi bu biraz ıslanmış. Siz kamışı açtınız, nemlendirdiniz, çaldınız. Kamış açılmaya başlayacak haliyle. Aynı bu şekilde. Kamış açılmaya başlayacak. Sizin nefesiniz yetişmeyecek. Yani kötü bir ton elde edeceksiniz. Akorttan da düşecek. Örneğin Si, tam Si olması gerekirken artık pesleşecek, pesleşecek, pesleşecek. Zaten kamış gitgide, gitgide, gitgide açılacak. Yani biz burada çözümü nerede buluyoruz? Mey kamışı kıskacında. Niye mey kamışı kıskacında? Çünkü bu bunu tek taraflı sardığı için ve fazla aşağı indiği için biz bunu, bu materyal bize dışarıdan yapan ustalarımızdan geliyor. Yani mümkün mertebe onları zaten söylüyoruz. Hani kıskaçlar burada tutması gerekiyor bunları ve bu seviyeden yani minimum miktarda aşağı inmesi gerekiyor ki artık buralara indiğinde zaten kamış kapanma, kıskaç kapanma özelliğini yani yitirmiş oluyor. Artık kamışı kapatmıyor. Burası hala açık kalacak. Ve kötü bir ton olacak. Mesela şu an bu şekilde açık bir vaziyette üflediğimde zaten nefes yetişmeyecek. Zaten bayağı bir açık. İşte gördüğünüz gibi. Burada. Yani burada çözüm olarak M kıskacı. Mey kamışının kıskacını. Bakın. Şimdi bu duduk kıskacı kendi işlevini yitirmiş artık. Daha fazla indirirsem zaten yanlardan kamışı çatlatacak. Kamışı çatlatacak. Bu yüzden bir çözümü nerede buluyoruz? Mey kamışı kıskacı.
Bakın. Nerede tuttuk mey kıskacı? Burada tuttu. Yani burada artık bu üfleme aralığı iyidir mesela. Bu aralıkta üflemek iyidir kıskacı. Burada artık bu kamışa, yani burada dedi ki sen dur dedi. Daha fazla açılma. Çünkü bunun ağacı daha sert, bunun ağacı daha yumuşak. Bunu orta incir ağacından yapıyorlar diye biliyorum. Bu da mesela fındık ağacı. Çok kaliteli bir kıskaç. Bakın iki taraftan dengeli kamışı sardı ve kamışa kontrol sağladı ve burada dur dedi. Ve bu kamış yani gene açılıma ihtimali var. Minimum miktarda açılır. O da kamış kıskacın hala aşağı gelme ihtimali var. Bakın bu nerede tuttu bunu, bu nerede tuttu. Bu artık üflediğimde az önce boş geliyordu sesi. Bu bunu daha kontrol sağlayacağımız bir yerde tuttu. Mesela bunun bir tonuna bakalım. İşte farkı görüyorsunuz. Bakın az önce tekrar göstereyim. Bu kamışı çıkartıp bakın aralığa artık üfleyemeyeceğim bir vaziyete geldi. Çünkü çok açık. Burada çözümü kesinlikle mey kamışı kıskacıyla halledebiliriz. Biz kamışlarımızı verdiğimiz arkadaşlarımızı da elimizden geldiği kadar eğer bir kamışın açılacağını düşünüyorsak o arkadaşlarımıza da mey kıskaçlarından yedek olarak gönderip kendilerine de hani bunu anlatıyoruz. Burada da siz bu yöntemi görmüş olun, bilmiş olun. Mesela bazı duduk kıskaçları mey tınısı olabiliyor. Ama normalde bu dudukta, bu kamışta mey tınısı yok. Yani duduk tınısı var, buğulu bir ton var. Ama kıskacı fazla burada sıktı, kıskaç bunu fazla sıktığı için bir tık mey tınısı geldi kamışa. Onu da minimum miktarda gidermek için tırnağınızla bu kamışın burasını böyle tırlatıyorsunuz. Bakın sesi duyun. Yapacağınız işlem bu. Şimdi tekrar deneyeceğim.
Artık kamış çalınabilir bir vaziyette. Az önce kendi orijinal kıskacıyla hiç çalınamıyordu. Şu anda bakın çalınabilir bir vaziyette. Yani eğer sizde de bu tarz problemler oluyorsa mey kamışı kıskacıyla bu sorunu giderebilirsiniz. Zaten çalma işiniz bittiğiniz zaman kıskacı boşlatıyoruz. Kıskaç şu an boşta. İkisini de boşlatacağız tabi. Burada burasını sıkıca kalıba alıyoruz. Kamışın üzerinde kaç tane kıskaç varsa burasını kalıba alıyoruz. Bu bunun ağzının kurumasını sağlayacak. Aynı zamanda yavaş yavaş o kamışı kalıba alacak. Yani bir kamış size ilk etapta geldiğinde yani o kamış her zaman zaman geçmesi lazım. Daha iyi ses elde etmeniz için, daha iyi ton elde etmeniz için çalmanız lazım. Sürekli kamışın oturması lazım. Bir kamış birden oturmaz. Yani biraz zaman geçer. Zaman geçtikçe, çaldıkça kamışlarınız, mey kamışı da, duduk kamışı da daha iyi tonlar elde edeceksinizdir. Evet, bu işlemimiz bu kadardı. Herkese iyi günler, saygılar.